İçişleri Bakanı Soylu, Elazığ'da yaptığı açıklamada depremzedelere acil olarak ödenecek nakdi yardımları açıkladı. Bakan Soylu, evi tamamen yıkılanlara toplam kırk bir bin lira yardım yapılacak. Orta hasarlı evler için hemen bin lira acil yardım ödeneği, yirmi yedi bin lira uzun vadeli faizsiz güçlendirme kredisi vereceğiz. Köyde evi yıkılanlara on bir bin lira acil yardım ve bin lira da eşya yardımı için bir destek ortaya koyacağız dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ve Adalet Bakanı Abdülhamit Gül altı sekiz büyüklüğündeki Elazığ depreminin ardından bölgedeki son durumla ilgili açıklama yaptı. altı sekiz büyüklüğündeki deprem ve deprem sonrası çalışmalarla ilgili sizleri bilgilendirmek için huzurundayız. Depremden hemen sonra başlayan arama kurtarma çalışmaları ile kırk beş vatandaşımızı enkaz altından sağ salim çıkarabildik. Şu an itibariyle toplam otuz dokuz vatandaşımızı kaybettik. otuz beş vatandaşımız Elazığ ve ilçelerinde, vatandaşımız da Malatya'da hayatını kaybetti. Şu ana kadar dokuz yüz kırk sekiz artçı deprem meydana geldi. T S K'nın kargo uçaklarıyla birlikte istediğimiz araçlar, malzemeler ve arama kurtarma ekipleri buraya geldi. Huzurunuzda arama kurtarmacılarımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Bine yakın burada bulunan S T K'lara çok teşekkür etmek istiyorum.
yirmi dört saat esas itibarıyla hem arama kurtarma yapan, çadır kuran bu S T K'ların tamamına teşekkür ediyoruz. Depremin hemen akabinde Milli Eğitim Bakanlığımız tüm öğretmenleri çocukların psikolojisi için görevlendirmiştir. Şu ana kadar kırk beş barınma alanı belirledik. Bölgeye yirmi dört bin dört yüz iki çadır sevk edildi. Bugün itibarıyla hem Malatya'da hem de Elazığ'da kamu kurumları çalışmaya başladı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız hasar tespit çalışmalarını gerçekleştiriyor. Adalet Bakanımız burada.
Hem Malatya hem de Elazığ'da kamu kurumları çalışmaya başladı. üç yurt var burada, bunlarda herhangi birinde hasar mevcut değil. dört bin sekiz yüz personel hizmet vermektedir. Bu personel teknik profesyonel personeldir. Bizim vatandaşlardan talebimiz şu, otuz dört okulumuz açık, spor salonlarımız açık, gençlik merkezlerimiz açık. Bir şey daha yaptık. Özellikle lavabo ve tuvalet ihtiyaçları için elliye yakın kıraathanenin açık kalmasını temin ettik. Şehir hastanesinin şantiyesi vardı. beş yüz kişilik bir barınmayı orada gerçekleştireceğiz. İl özel idaremize ait arazide yaklaşık bin ailenin barınabileceği bir alanı yaklaşık on beş gün içinde inşallah, konteynerlerimiz hazır, hemen buraya sevkini başlatıyoruz, bir konteyner kent oluşturacağız. iki bin ağır hasarlı bina tespit edildi. yirmi dört milyon T L toplam destek bölgeye gönderildi. Ağır hasarlı evlerde oturan vatandaşlar güvenlik kuvvetleri eşliğinde evlerine girip en önemli eşyalarını alacaklar. Bu vatandaşlara toplam kırk bir bin lira yardımda bulunacağız.
Eşyalarını alabilen vatandaşlara ise yaklaşık on bir bin lira kira yardımı gerçekleştireceğiz. Orta hasarlı evlerde oturanlara ise bin lira destek ve yirmi yedi bin lira güçlendirme kredisi verilecek. Köyde evi yıkılanlara on bir bin lira acil yardım ve bin lira da eşya yardımı için bir destek ortaya koyacağız. Bahsettiğimiz yardımlardan Kale ilçesi de yararlanacak, orada da ciddi yıkımlar söz konusu. iki milyon beş yüz bine yakın vatandaşımız S M S ile bir gönül birlikteliğine girdi. Son teşekkürüm Diyarbakır annelerine atkı bere örerek buradaki depremzede çocuklara ve ailelere gönderiyorlar.